Evet, öğrencilerden kimi tatile mutlu, kimi ise kırık notlar nedeniyle mutsuz giriyor. Uzmanlar aileleri kötü karne getiren çocuklarını rencide etmemeleri konusunda uyarıyor.
Karne günü geldi. 17 milyon öğrenci için yarı yıl tatili başlıyor. Öğrencilerden bir bölümü mutlu bir tatilin hayalini kurarken bir bölümü için karne günü kabusla eşdeğer. Zira karnesi kötü olan öğrenci bunu ailesine nasıl anlatacağını düşünüyor. Uzmanlar uyarıyor. Karnesinde zayıf olan çocuğunuza karşı sakin ve olumlu bir tepki verin.
Rencide etmeden ama sakin olarak kalıp çocuğu ileride neler yapabileceği konusuna yönlendirmek. Dolayısıyla azarlamak yok, cezalandırmak yok, öfkelenmek yok.
Bir uyarı daha, çocuğunuzu başkalarının çocuğuyla asla karşılaştırmayın.
En önemlisi hani işte filanın çocuğu ondan daha az imkanlarla daha yüksek not almış olabilir ama hiçbir zaman karşılaştırma yapmamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Karnesi iyi olan çocuğa karşı da ödüllendirmede dikkat gerekiyor.
14 yaşındaki bir çocuğun elinde 600 liralık ya da 1000 liralık telefon görüyorum. Sorduğumda işte şöyle bir başarısı vardı onun için. Ödüllendirmeyi de bazen fazla kaçırıyoruz. Bazen cezalandırmayı da fazla kaçırıyoruz.
Her iki tepkide de öncelikle öğrenci velileri kendilerini kontrol edebilmeli.
Önce kendini kontrol edebilirse bir veli, hani çok öfkeliyse ya da işte sinirden ağlamaya başlarsa kötü olur. Öyle durumlarda hani bir derin nefes alıp, hatta 3 nefes alıp, hatta gerekirse bir mola verip ondan sonra çocukla konuşmaya çalışmak ya da önce çocuğu bırakıp birazcık dinlensin, ondan sonra tekrar plan program yapmak diye düşünüyorum.
Uzmanlar uyarıyor. Velilerin sakin olup çocuklarını yönlendirmesi gerekir. Karnesinde zayıf olan öğrenciler için önemli olan rencide etmeden öfkelenmemek, azarlamamak.
Antalya'nın